Merhaba sevgili oğlaklar, İkili ilişkiler ve işbirlikleri gün içerisinde sizi daha fazla meşgul edebilir. Bireysellikten uzaklaşarak paylaşıma önem vermeniz ilişkilerinizi güçlendirecektir. Sorunlarınızı yakın çevrenizden alacağınız destekle çözmeye bakın. Sevinçlerinizi ve hüzünlerinizi onlarla paylaşın. Bugün 12 Kasım 2014 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Güneş ve ardından Venüs'le üçgen açı yapacak. Duygusal dengemizi düne göre daha rahat koruyabilir, güvende hissedebiliriz. İlişkilerimizde sevgi ve merhamet, şefkat ön planda olabilir. Ay 11.17'de Akrep burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ailemiz ve olgun kişilerden yardım ve destek almamız mümkün. Akrep burcunda ilerleyen Merkür, Balık burcunda ilerleyen Neptün'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi daha rahat paylaşabilir, anlaşılabiliriz. Sezgilerimiz ve geçmiş deneyimlerimizden yararlanmamız da mümkün. Görünenin ardındaki gizli kavramları algılayabilir, manevi ve ruhsal konulara ilgi gösterebiliriz.